Herkese selamlar. beş cümle kurup bin ayrıntı vermeye onuncu bölümle birlikte devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bölümün özelinde de beş tane cümlemizde biraz içinde noun clause cümlecikleri barındıran yapıları sizlere biraz anlatacağım. Noun clause cümlecikleri isim cümlecikleri arkadaşlar. Şimdi bunlar özne konumda ya da nesne konumda yer alabiliyorlar ve daima fiili destekliyorlar. Fiili destekleyen cümlecikler oluyor. Ya nesne konumda ya da özne konumda bunlar barınabiliyorlar arkadaşlar. Tabi gelişmiş cümleler kurmak için bunlara çok fazla ihtiyacımız oluyor. İşte gerund infinitive, noun clause cümleciklerine, bunlara, adjective clause'lara ya da modal'lara, passive voice yapılarına çok fazla ihtiyaç duyuyoruz. Yani çok iyi kaliteli cümleler kurabilmek için tabii ki bunlardan bir tanesi noun clause cümlecikleri. Şimdi birinci cümle bu. Antalya'nın gerçekten ucuz bir şehir olmasını bekliyorduk ama pahalı çıktı değil mi demiş bir de. Question tag kullanmış burada da değil mi anlamında. Şimdi bekliyorduk, umuyorduk, bekliyorduk anlamında hope fiilini kullanalım. Past continuous tense yapalım arkadaşlar. We were diyorum. We were. Gerçekten demiş, really kullanayım hemen burada. Really hoping diyorum. Gerçekten bekliyorduk, umuyorduk anlamında kullandım. Hope fiilini kullandım. Evet, bundan sonra bir cümle kullanacağım. Belki fark etmemişsinizdir ama ben fark ettim. Şimdi açıklayayım sizlere. O cümle ne? Neyi bekliyorduk? Neyi? Neyi soruyorsam nesneyi arıyordum. Yani noun clause cümleci nesnede olacak. Antalya gerçekten ucuz bir şehir olacaktı. Ucuz bir şehir idi şeklinde would'la birlikte bu yapımızı gerçekleştirelim. Bir umut söz konusu. Onu da hemen bir cümleyle verelim arkadaşlar. Neyle bağlıyoruz? Şimdi şöyle ikilem var. Ya işte that clause mu kullansam hocam, diğer işte noun clause bağlacak, bağlaçlarını mı kullansam, işte bu what, when, where, whether, if bunları mı kullansam? Bunların ayrımı çok basit arkadaşlar. İşte mesela işte bunlar olmadığı durumlarda mesela burada var mı? Where kalıbı, nerede kalıbı, ne zaman kalıbı şu cümlede, nasıl kalıbı, ıp ıpmadığı da anlamında bir kalıp ya da ne kalıbı, hangisi kalıbı, her nerede, her ne zaman var mı arkadaşlar? Yok, hiçbiri yok. Olmadığı durumlarda hemen başvuracağınız kalıp that olacaktır. Bunu da belirteyim. We were really hoping that, biz gerçekten umuyorduk ki şeklinde de çevirirsiniz. Bir cümle yazın. Hadi bakalım. Antalya, Antalya would be a cheap, ucuz city diyoruz. Virgülü koydum. Şunu diyeceksiniz bakın. Biz Antalya'nın ucuz bir şehir olacağını, olmasını bekliyorduk şeklinde kullandım. Şöyle really şuraya da alabilirsiniz tabii ki. Would be really, would really be a cheap city şeklinde de kullanabilirsiniz tabii arkadaşlar. Ama diyor but kullanıyorum hemen bundan sonra. Pahalı çıktı diyoruz. Pahalı çıktı. Çıkmak anlamında turn out'u kullanalım.
It turned out. Bu da bir phrasal verb'tür tabii ki. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Pahalı çıktı, pahalı sonuçlandı anlamında kullanabilirsiniz. Şimdi çıktı anlamında tabii kullanacağız bunu. Turn out, onu belirteyim. Nasıl olmuş? Pahalı çıkmış. It turned out to be expensive diyoruz. Bu şekilde de bir to infinitive gerçekleştiriyoruz. Evet. Değil mi anlamında kaldı arkadaşlar. Sadece virgülü koyuyorum. Şimdi bu değil mi anlamını nasıl yapıyoruz? Şuna göre yapacaksınız. Şu cümleye göre, son cümleye göre gerçekleştireceksiniz. Bu cümle ne? Simple past tense cümle, olumlu cümle. Bunun tam tersini yazmanız gerekmektedir ve o tense'in de yardımcı fiilini almaktadır. Şimdi bu simple past tense yardımcı fiili ne? Did. E bu olumlu, olumsuzu ne? Didn't. Yani didn't it derseniz değil mi anlamını ya da Türkçe'de bizim kullandığımız di mi anlamını vermiş oluruz. Question tag kuralıdır. Umuyorum ki bunu da anlamışsınızdır arkadaşlar. Haydi bakalım ikiye geçelim. Keşif sırasında kendi başımıza çözemeyeceğimiz sorunlar ortaya çıkabilir değil mi demiş. Yine bir question tag kullanmış. Keşif sırasında demiş. Hemen sırasında anlamında during'i kullanayım. During bir edattır. Onu belirteyim. During exploration, keşif anlamında kullandım. Zaten explore biliyoruz. Keşfetmek anlamında kullanıyor. Bu da isim halidir arkadaşlar. Şın eki aldığı zaman da o fiili isimleştirmekte de bir suffix, yani son ek gelmiştir bu şekilde. Şınla birlikte. Tamamdır. Virgülü koydum. Şimdi şöyle diyeceğiz. Kendi başımıza çözemeyeceğimiz sorunlar burada özne konumunda olacak ve adjective clause söz konusu arkadaşlar burada da. Bu cümledeki konumuz aslında adjective clause ve burada yine bir question tag kullanacağız. Şimdi sorunlar problems, değil mi? Problems, that ya da which'i bağlayabilirsiniz adjective clause'da. İnsan dışı varlıklarda kullanabilirsiniz. Şunu diyeceksiniz. Kendi başımıza çözemeyeceğimiz. Biz kendi başımıza çözemeyiz diyelim, bir cümle kullanalım. We cannot ya da can't de diyebilirsiniz. Solve on our own diyoruz. Kendi başımıza çözemeyeceğimiz sorunlar özne konumunda yer aldı. Ortaya çıkabilir. Ortaya çıkmak anlamında arise'ı kullanalım. Can modalını yine kullanalım. Can arise diyorum. Tamam. Ortaya çıkabilir dedik. Appear de diyebilirsiniz tabii ki. Virgülü koyuyorum. Değil mi anlamını nasıl katıyoruz? Şu cümlenin şu cümlenin yapısına bakın. Özne şu.
Yüklem şu modal'la birlikte bağlanmış. Ha. Yani modal'ın tam tersini kullanacaksınız. Can modal'ı can't'e dönüyor. Can't. Öznesi ne? The problems. Yani problems. Problemler çoğul, they öznesi, can't they deyip soru işaretine koyuyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Question tag değil mi ya da di mi kalıbını bu şekilde oluşturabilirsiniz. Evet, bu cümlenin özelinde de güzel bir adjective clause şurada gerçekleştirmiş olduk. Evet, üçe şöyle geldim arkadaşlar. Sahi, Salih daha önce ayarladığımız gibi burada bir as bağlacı kullanalım. Senem'in biletimi o gün saat beşe kadar alacağına dair beni inandırmaya çalışıyordu. Evet, güzel, içeriği bol bir cümle olmuş. Şimdi Salih özne konumdaki ifade ilk olarak bunu yazalım. Salih, iyi orada anlamında past continuous tense yapalım. Was neymiş o? Çalışmak, çabalamak. Try fiilini kullanalım. Trying. Salih was trying to, elbette ki bu anlamda try kullanacaksanız to infinitive'e döndürmeniz gerekmektedir. İnandırmaya diyeceğiz. Believe'i kullanabilirsiniz. Assure'ı kullanabilirsiniz. Assure diyelim. Şöyle inandırmak, garantiye almak anlamında, garanti etmek anlamında, söz vermek anlamında kullanabilirsiniz. Tabii ki aynı zamanda sigortalamak anlamında vesaire de kullanılabiliyor. Çok yönlü bir fiildir arkadaşlar. Şimdi assure me diyorum. Bundan sonra bir cümle kullanacağım. O cümle de şu, bakın. Şurayı almıyorum. Bunu en son yazacağım. Çünkü bu ayrı bir cümle olacak. Tamam mı arkadaşlar? Şunu diyeceksiniz. Senem biletimi o gün saat beşe kadar alacak diyeceğiz. Tamam. Alacak. Alacağına dair dediği için şu dairi that clause'la birlikte vereceğim. Başka bir yola çıkmıyor zaten. That Senem. E burayı past hali yazdım. E, ecek acak anlamı neyle vereceğim? Will'la mı vereceğim? Hayır. Will'ın past halini kullanacaksınız. Bu burada tense uyumuna dikkat edin arkadaşlar. Bu that clause özellikle bu geçerlidir. Burayı past halli kullanıyorsanız that clause'un içi de past halli olması gerekmektedir. Will yerine would'u kullanacaksınız. Would alacağına diyor. Burada verb sıfır kullanmak istemiyorum. Çünkü beşe kadar almış olacak anlamını çıkartalım. Mış olacak anlamında yani. Yani burada would perfect kullanalım. Modal perfect yapalım yani. Would have fiil üçüncü halini kullanalım. Şöyle diyeceğim. Would have. Evet, almak anlamında buy fiili bought'a şöyle dönsün. Collect de diyebilirsin. Collected şeklinde de kullanabilirsiniz tabii ki. Neyi? Benim biletimi. Nesini arıyorum? My ticket diyorsunuz. Ne zamana kadar? Saat beşe kadar diyeceksiniz arkadaşlar. E kadar anlamında by'ı kullandım. By five o'clock. Şöyle. Saat beşe kadar.
O gün diyeceğiz. That day diyelim. Tamamdır. Virgülü koyalım. Şimdi altını çizdiğim cümle yazıyorum. Daha önce ayarladığımız gibi gibi anlamda as'i kullanıyorum. Biz ayarladık diyeceğiz. Daha önce dediği için de arkadaşlar orada previously'yi kullanalım. Bir zarf pozisyonunda formal'ı previously ve past'ın past'ına vurgu yapalım. Past perfect tense yapalım, daha iyi olsun. We had arranged arranged ayarlamak anlamında kullanalım. Previously diyelim. Previously şöyle aşağıya indim. Görebilirsiniz arkadaşlar. Tamamdır. Burada da ne yaptık? Şurayı hemen ana cümle pozisyonunda getirdim. Özne yüklem konumunda getirdim ve şuraya da that clause'la başladım. Bundan sonra cümle kullandım. Şuraya kadar that clause geliyor arkadaşlar. Bundan sonra da başka bir cümle kullandık zaten as'le birlikte. Evet, şu kalıp çok güzel tabii ki. Çok yakıştı buraya. Would have verb üç şeklinde modal perfect kullandık. Ecek yani mış olacak anlamında daha çok. Mış olacaktı şeklinde kullandım. Böyle daha mantıklı. Devam edelim. Dörde geldim. Oradaki bayan kızı için özel hoca tutmak istediğinden dolayı tenis kulübünün ders verip vermediğini soruyor. Şu ıp ıpmadığını verip vermediğini şöyle ıpmadığını. Evet, burada that clause kullanmak çok saçma olacaktır. Öyle bir kullanım yok zaten. Whether or, whether or not, if or not ya da if tek başına ya da whether tek başına bu anlamı vermektedir arkadaşlar. Biz de bunlara noun clause bağlaçlarından bir tanesi diyoruz tabii ki. Den dolayı anlamda şurada bir sebep sonuç bağlacı var. Ne diyelim? Nasıl başlayalım? Oradaki bayan zaten burada özne konumdaki ifade soruyor. Şununla başlayabiliriz. Oradaki bayan. Bayan the lady ile birlikte vereyim. The lady over there. Over there. Oradaki bayan. Soruyor. Present continuous tense yapıyorum. Is asking. Ask fiilini kullandım. Bunu yüklem pozisyona getirdim. Soruyor. Şimdi ben size soruyorum. Neyi soruyor? Neyi soruyor? Nesne arıyorum. Büyük ihtimalle bu ifade nesne konumunda yer alacaktır. Tenis kulübünün ders verip vermediğini soruyor. Aynen öyle. Şu ifade den dolayı diyor ya arkadaşlar. Bu bir cümle. Koskoca bir cümle. Sebep sonuç bağlacıyla bağlanmış. Bunu noun clause cümlecinin içerisinde değerlendirmiyoruz zaten. Bunu en son yazacaksınız. Yani biz ilk önce şurayı yazacağız. Noun clause cümleciğini ıp, ıpmadığını. Tenis kulübü ders veriyor diyeceğiz. Bunu da o anlamı katmak için neyle bağlayacağız? Ben whether'la bağlayayım. Şöyle if'le de rahatlıkla bağlayabilirsiniz. The tennis hemen yazıyorum. Club, tennis club veriyor diyelim.
Ders veriyor. Bunu offer'la birlikte verelim şöyle arkadaşlar. Offers diyorum. Lessons diyorum. Farklı bir kalıp kullanalım burada. Tamamdır. Ders veriyor anlamında kullandık. Evet, because'u kullanıyorum. O den dolayı diyor ya, dığı için, den dolayı, nın yüzünden anlamında. Because, as, since, seeing as, seeing that, bunlardan bir tanesini kullanabilirsiniz. Şunu diyeceksiniz. Onun kızı için özel hoca tutmak istiyor diyeceksiniz. O tutmak istiyor. She tabii ki lady. She wants to tutmak anlamında hire fiilini kullanacağım. Yani kiralamak anlamında ama tabii ki insan olduğu için kiralamak demiyoruz. Tutmak diyoruz arkadaşlar. Neymiş o? Özel bir hoca. Öyle diyelim. A private private instructor diyelim. Instructor. Şöyle özel bir hoca anlamında, eğitmen anlamında kullandık. Neyi için? Kızı için. For her daughter diyeceğim. Şöyle düzgün yazalım. Evet, şöyle daughter diyorum ve cümleyi kapatıyorum arkadaşlar. Zaten bunu da belirtmiştik. Şöyle instructor. Evet, şöyle doğru yazdık. Tamamdır. Şurayı zaten sebep sonuç bağlacı ile birlikte aldım. Bizim için önemli olan şu whether'lık kullanımdı zaten. Buna mesela whether or not da diyebilirsiniz. Mesela şuraya or not da koyabilirdiniz. Ya da whether or da diyebilirdiniz. Ya da whether sadece de kalabilirdi. Mesela buraya if de koyabilirdiniz. Ha, if clause'la karıştırmayın. Koşul şartla alakası yoktur arkadaşlar. O da farklı bir anlamıdır. Haydi son cümleye gidelim. Jack'in annesi bana geçen haftaki maçta neden oynamadığımı sordu ve o zaman bir sakatlığım olup olmadığını merak etti. İki tane gördüm ben. Neden? Bu birincisi, altını çiziyorum. Olup olmadığını şurada ıp ıpmadığını yukarıda zaten bunu öğrendik. Bu da ikincisi. İki tane noun clause cümleci yapacağız birlikte. Hadi bakalım. İlk önce şu. Bu birinci cümle. Jack'in annesi sordu diyeceksiniz. Cümleye başlayacaksınız. Jack's mother Jack's mother ask ask me. Bana sordu. Neden oynamadığımı. Neden? E, that clause kullanayım. Hayır. Ne gerek var ki? Zaten benden istediği why. Neden anlamında. Şimdi bundan sonra özneli yüklemli cümle kuracaksınız arkadaşlar. Şunu diyeceksiniz. Geçen haftaki maçta oynamadım şeklinde. Tamam. Oynamadım. I. Mesela bunu past perfect tense'e atıfta bulunabilirsiniz. Bakın bu geçmiş ta geçen haftaya gidiyor. Ondan önceki geçen haftaya gidiyor. Geçmişin geçmişine gönderelim. Hadn't. I hadn't played. Oynamadım. Nerede? Geçen haftaki maçta. Geçen anlamda previous'u kullanayım. In the previous weeks, geçen haftaki match diyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Tamamdır.
Neden oynamadığımı sordu şeklinde kullandım. Devam ediyorum. And diyorum ve şunu da merak etti diyor. Özne ortaklığı olduğu için virgül koymadım. And'le devam ediyorum. O merak etti diyeceğiz. Merak etmek anlamında wonder kullanalım. Wondered, merak etti. Ip ıpmadığını merak etti. Her zaman dedim ya sizlere, noun clause cümleci fiili atıfta bulunur. Fiili destekler. Yani fiilden sonra genellikle kullanılırlar. E bakın burada, şurada gördüğünüz gibi, burada olacağı gibi, yukarıda yaptığımız dört cümlede olduğu gibi arkadaşlar fiile daima atıfta bulunmaktadırlar. Evet, whether'ı kullanıyorum. If'i kullanayım. Yukarıda whether'ı kullandık. If diyorum. Ne diyeceksiniz? O zaman bir sakatlığım vardı diyeceksiniz. Bunu da past perfect tense'e vereceğim. If I had, had, had diyorum. Past perfect tense yaptım. Bir sakatlık, an injury diyorum. An injury. O zaman diyeceğim. Then koyayım şöyle. Noktayı da koyayım arkadaşlar. Farklı yapılarda tabii ki gösterebilirsiniz burada. Siz ne demek istiyorsanız doğru olan odur arkadaşlar. Evet, bu şekilde noun clause cümleciklerine biraz değinmiş olduk. Elbette ki serimiz burada noktalanmıyor arkadaşlar. Her bölümümüzde farklı yapılara, farklı konulara değiniyoruz. Bazen karışık mix olarak da gelebiliyor. Bazen bir konu üzerinde de çalışabiliyoruz. Bu şekilde ilerlemeyi tercih ediyorum. Daha iyi pekişeceğini düşünüyorum arkadaşlar. onuncu bölümünde sonuna geldik zaten. Aynı zamanda bu konuların tamamını B bir B iki kursumuzda alabilirsiniz arkadaşlar. Eylül birde de bize mesaj atarak daha indirimli bir şekilde on iki kursumuzda sizlere sunabiliriz. Aşağıda zaten bu videonun açıklama kısmına da iletişim adresimizi, WhatsApp adresimizi de koyduk arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.